Anasını siktiğimi Vandal'ı kafaya tek atıyor diye Vandal oluyorum. Amına koyayım Vandal vurmuyor ya kafaya bro. Sen kafaya
Cici mi? Nasıl cici ya?
Bir şey yok şu an ya.
Hayır.
Arkadaşlar
ne, ne demek Cici?
Arkadaşlar şu an sıfır.
Oğlum korkutmayın amına koyayım ya.
Civo'cum ben orospu çocuğuyum iyi. Oğlum ben okuyorum amına koydum.
Tek atmayacaksan niye varsın ya bu oyunda?
Orospu çocuğu! Ya kanka hayır ya! Ya ne oldu amına kodumun oyunu ne oldu ya kanka? S*** git amına koyarım ya.
Ya oynamayacağım,
Niye, ne oldu, ne oldu, ne olmuş ya?
Çok tatlı Kırıç.
Ya oynamayacağım.
Ya senin ananı Bas amına kodumun çocuğu! Bas gitti kes! Bas amına koyayım bas bas! Yarram!
Geldi. Geldi.
Abi benim adamım geldi ya. Amına kodumun delisi.
Abi basurken oşurdum ve
Ya amına koyayım kanka bir bak vallahi atma donate bana. Attım donate'leri siliyorum kanka direkt okutmuyorum bile. Ne olur bana donate atma kardeşim. Vallahi komik de değilsin. Kimse gülmüyor da kanka. Sadece herkesin midesi bulanıyor. Ananın amına koyayım kanka. Bak ananın amına koyayım diyorum. Hala donate atıyorsun. Ha, bu kadar mı anneni bacını sevmiyorsun? Amına kodumun eşşoğlu eşeği ya.
Ebo devam et gülüm.
Helal lan Eray sana.
Özlendi.
Gel. Aha şimdi siktim.
Orospu çocuğu!
Yat lan aşağı.
Senin ben ananı sikim ananı Efes! Kafayı yedirtti bana ya!
Gel beraber gidelim gel.
Çocuğu bak şu an çok sinirliyim, sinirden gülüyorum, ananı sikerim senin bak.
Olarak yeni öğrendi üç kere üç kere atmayı.
Ha gördüm pardon.
Jirox bizim G T A'ya ne demişti?
Çok orospu çocuğu gördüm. Böylesine görmedim demişti.
Abi Üzüldü bir de bak yani oyun bitti. Kanka, Yemin ederim üzüldü.
Ben de üzüldüm bu arada abi.
Kanka dedi. Dedi kusura bakmayın dedi. Ben dedi bu oyunu <laughs> dedi. Kemal'de oynadım dedi. Eray'da oynadım dedi. Kendi yayınlarımda da oynuyor. Ama çok özür dilerim ne olur yanlış anlamayın. <laughs> Sizin kadar orospu çocuğunu görmedim dedi. Ananı sikeyim. Bu arada kötü insan kötü hissediyor.
Bu arada da bir şey de yapmamıştık ha.
Evet evet. Abarttı
Vallahi yapmadım.
Ya ben
Abarttı amına koyayım.
Vallahi G G yazan.
Yok hiçbir şey yok yemin ederim ya.
Bundan sonra ban amına koyayım.
Vallahi götünüz kaşınmasın ya.
Ben atıyorum ban vallahi sikim de değil.
Ya baba.
Bakkala gönderdim bakkala.
Siz niye bak bak bizim bütün sarılar yok beni burada sikiyorlar.
Ya
Lan sikeyim ya.
Easy beyler easy.
Bizim lan bizim top kanka.
Ataberk abi yaptığım videolara gülünce benim güldüğüm amına koyduğumun götü. Senin yaptığın videoya gülmüyorum, yayıncılara gülüyorum.
Doğru lan. Aha doğru lan.
Ya oğlum bak yazıyorsun ki G G yazmayın ban atıyorum. Şunları banlayacaksın. Yayının chat'in zeka ortalaması yükselecek. Banla oğlum.
Hepsi banlanıyor,
Bak şu an G G yazan adam çoluk çocuk velet bir amcıktır yani. Bu adamı banla gelemesin bir daha.
Yani gidiyorlar.
Ya niye bu adama sen ikinci şansı veriyorsun ki?
Ya diyorum üzülüyorum sonra.
Ya ne üzülüyorsun, bırak anası babası üzülmemiş vermiş eline tableti göndermiş ya.
Çok mantıklı konuştu.
Yeni kırık çıkıyor ya.
Olay kat. Olay kat çay yapmaya kadar gidiyorum geleceğim.
Adamsın var ya sen
Bu taksinin dikiz aynasını ananın amına bağlayayım geri geri sikeyim o ananı, tamam mı?
Bunu kime demişsin abi sen?
Hatırlamıyorum.
Ben duymadım ya.
Arkaya demiş olma ihtimali.
Kim bu terbiyesiz göttoş?
Hangi laf? Abi bir daha açsana, bir geriye sarar mısın lütfen?
Oğlum beni ama orospu çocuğu domates gibi olmuşum. Beni ne saçıma başıma bak. Beni ne hale koymuşsunuz.
Bugün bugün çok sinirlenmiştin sen hatırlıyorum.
Abi abi alime bak tamam chat ayıp da kardeşim.
Olay kat çay yapmaya kadar gidiyorum geleceğim.
Abi alime bak. Abi ali oğlum domates gibi olmuşum. Saçımın başımın Kürşat.
Kara Kılıç yazıyor.
Kürşat ve
Hayır bir de geçeceğim arabayı değişeceğim artık.
Var ya
Aynen
Bu taksinin dikiz aynasını ananın amına bağlayayım geri geri sikeyim o ananı tamam mı? Orospu
Oha. Oha.
Oğlum bak alime bak lan oğlum
Bir daha sinirlendim akşam gece bir daha sikeceğim.
Ben de taksinin dikiz aynası ananın amına bağlayayım. Geri geri gider.
Dedim mi? Kim çarptı lan bu adama?
Hayır. Abla abla.
Işığı yakma diyorum değil mi? Amını siktimin evladı. Amına kodumun çocuğu.
Neydi lan bu oyun? Forest değil mi?
Hayır.
Orospu evladı seni! Senden nefret ediyorum. Aa, aa, burada öyle Hop, hop, hop.
Escape the Backroom.
Çok güzel R P yapıyor kanka.
Efes geliyor değil mi bugün?
Aa. Açmadı telefonları.
Altın çocuk.
O G T A'yı ayarlıyor, gelecek herhalde.
Ama şöyle bir şey oldu. Yanlarındaki adamın oyunu annenizi var ya alayım yatırayım.
Ses gitti ses.
Ayberk.
Bu malın da, bu malın da sesi gidiyor ya.
Ses geliyor amına.
Sus amına kodumun karısı.
Dur Ayberk.
Sus amına kodumun karısı diye. Ay, sus amına kodumun karısı diye.
Abi bizim yüz bir izlenmiş. İzlenmiş.
Evet evet.
Anıl dostsuz dostsuz.
Neyse hadi Roblox.
Ananı sikeyim. Geliyor ya.
Lan tutun lan.
Aha.
Bak Eray.
Sen benim bak bir şey söyleyeceğim. Aa. Sen benim bu hayatta gördüğüm en katıksız orul orul orospu çocuklarından birisin.
Gece gölgenin
Gece gölgenin de senin ananı sikeyim ben, tamam mı? Beyinsiz piç kurusu.
Seni düşlerin Memleketin haline bak.
Amına kodumun aptalı seni. Amına kodumun aptalı ya. Kanka şunu sa şuna bir şey.
Amına koyayım tutun. Bari burada dur orospu çocuğu.
Sıkıyor. Bir yerde duramıyor ya.
Ay ya.
Hala gidiyor.
Lan dur dur dur. Haydi durmuyor amına kodum.
Güzel güzel. Enti bir daha.
İşte başlangıç müziği veriyor.
<laughs> Ananı sikeyim çok kötü. Oy.
İki arka.
Oyuncu ha.
Hatta üç olabilir.
Ben de yapıyorum aynısını.
Bak şimdi yüzde yüz sıçacak. Yüzde yüz. <laughs> Bak karşısında sabit duran adamı büyük ihtimal karşısında sabit duran adamı vuramayacak.
Omen seçiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya my bad amına koyayım. Sus! Sus konuşma, gülme bak gülme. Sinirliyim. Vallahi sinirliyim. Git sus.
Birinci olacaksın oğlum. Senin niye
Neye gidemiyorum, vurmayın bana, sikerim bak size.
Kırmızıya vurun. Kırmızı birinci olacak
Ya amına koyayım, ne hainsiniz ya.
Aynen hocam, video izlenmiş boş zamanlarımızda.
Oğlum, kırmızı birinci olacak.
Bak çok ciddiyim arkadaşlar. Allah'ıma yemin olsun. Bak Allah'ıma yemin olsun.
Kim geldi?
Altın çocuk.
<laughs> Ahmet.
Ahmet.
Efendim baba.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ahmet sen niye durgunsun lan?
Abi yok ya, öyle bir bir şeyler taşıdım da.
Ne?
Ee?
Abi.
Abi.
<laughs> Afiyet olsun kardeşim.
Abi.
Ben abi G T A'ya girmek için bir şey
Tamam tamam bende o bende bende.
Olsun.
Abi.
Bu çocuğu şakayla karışık hastanelik etmezsem, elim kaydı demezsem bak Allah'ıma yemin olsun. Çok ciddi söylüyorum. İlk buluştuğumuz gün Allah'ıma yemin olsun bak yukarı söylüyorum. Bak yirmi yirmi beş dakika döveceğim ama şaka yaparak döveceğim.
Dövdü mü acaba ya?
Bu nasıl map lan?
Kanka timing olması lazım. Şansa
Salak hala bu ortam.
E deniyorum, hiçbirine denk getiremedim.
Lan atlasana artık aptal orospu çocuğu, yapamıyorsun işte.
Araba yukarı çıkmıyor kanka.
Ya yaptım oğlum, yaptım yaptım.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım, biri delirdi, bir şeyler yaptı.
Kemal sakin ol.
on saat önce öldürdü. on saat önce öldürdü. on saat önce öldürdü. on saat önce öldürdü adamı. Cooldown'da değildi. Ben hayatımda oynadığım en kötü oyundu. En kötü. Senin var ya maymun beynini sikeyim orospu çocuğu. Bir, bir dakika. Bir dakika neyi kazandın? Bir dakika herkes sussun. Bir. Adamla ben claim savaşına girdikten sonra sen niye Karl'ı öldürüyorsun? İki. Ra Rauf'a tıklasan oyun bitmişti. Niye Rauf'a tıklamadın oylamada? Aptal orospu çocuğu, kime tıkladın ki sen? Niye yani? İki oya iki oy olacaktı.
Jare'nin peki sinirlenirken hiç mimiklerinin değişmemesi. <laughs> Aynı kalibrede sövüyor.
Tayk alacaktı zaten.
Alelade bir meme.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Kamera koyduğumun editçileri. Dua edin adam bir laf söyledi. Yoksa yarrağı yemiştiniz. Hepiniz aynı şeyi yapıyor. Bu siktimin kanalına niye abone olunmuyor? beş senedir aynı şeyi kullanıyordunuz amına koyayım. Vallahi.